Baba Torik.
Merhaba babatorik nokta com izleyicileri. İngiltere Premier Lig'de bu hafta yirmi beşinci hafta oynanıyor ve Tottenham Everton'ı kendi evinde alacak. Ee, geçen hafta Tottenham aldığı beraberlik sonucu beşinci sıra, beşinci sırada, e, bu, beşinci sırayı Everton'a kaptırmıştı. E, Bu hafta da Everton'la maç oynayacak. beşinci sırayı Everton'dan geri alabilir. Ee, Avrupa'ya gitme gibi bir hayali var. İngiltere Premier Lig'de ilk beş Avrupa'ya gidiyor. O, o yüzden e, e, Tottenham'ın bu maçı kesin yenmesi lazım. Çünkü eğer Everton maçı yenerse e, Tottenham'la arayı bayağı bir açmış olacak ve Tottenham'ın Avrupa'ya gitme işi bayağı bir zor olacak. Ee, Everton da bu maçı kazanmak istiyor çünkü Liverpool'un puan, e, puan kaybedebileceği bir hafta. E, lider Arsenal'la maç yapacaklar. Puan kaybedebileceği bir haftada Everton da bu maçı yenerek Şampiyonlar Ligi'ne gitme hayallerini gerçekleştirebilir. E, gerçekleştirebilir. Bu maçta kaçınılmaz tek şey gol. E, bu, ma- bu maçta sadece gol izleyeceğimizi düşünüyorum. E, iki takımın da birbirine karşı gol atacağını düşünüyorum. O yüzden benim maç sonu tahminim karşılıklı gol var.